Merhaba arkadaşlar, bu dersimize hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar array_reverse fonksiyonu işleyeceğiz. Array_reverse fonksiyonu bir diziyi tersine çevirir. Hemen yukarıda zaten bir bizim dizimiz var arkadaşlar. Mesela yeni ya da yeni diyelim. Yeni diyorum. Yeni eşittir array_reverse fonksiyonu buraya alıyorum arkadaşlar. Ardından bizim r fonksiyonu ne yapıyorum? İçine alıyorum. Eşittir print r ile yeni fonksiyonumu burada belirtiyorum. Refreshlediğim zaman <clears throat> gördüğünüz gibi sonda olan Emre ilk başa geldi. Peki biz şöyle bir şey yapsak, <clears throat> mesela buna bir anahtar tanımlasak, anahtarına mesela diyelim ki test, anahtarı değiştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anahtarı da değiştirmiyor. Anahtar olarak mesela buradaki değerimizi bir anahtar atarsak anahtarı değiştirmeden sadece ne yapıyor? Sıralamayı değiştiriyor. Array_reverse fonksiyonu da bu şekilde ihtiyacı olan, kullanma ihtiyacı duyan arkadaşlar için kullanımı bu şekilde.